Selam arkadaşlar. Bugün Güney Kore'deki son günümüz. Yarın sabah uçağımız var. O yüzden gitmeden böyle bir rutin videosu çekmek istedim. Sabah rutini. Yağmur'un biraz işleri var. O yüzden o lobide çalışıyor. Ben de bu videoyu çekiyorum. Sabah aslında kahvaltı ettik. Çok fazla dolaşmak istemedik çünkü bıçaklı saldırı uyarısı yaptılar. Ee, şehrin farklı yerlerinde oluyormuş galiba. Böyle bir sıkıntı varmış şu anda. Bu yüzden çok gezmek istemedik. Bugün bir de akşam konser var. Enerjimizin bitmemesi lazım. Çok fazla yürünüyor metrodan falan. O yüzden böyle biraz rahat bir gün geçirdik yani. Bu fırsattan faydalanıp şöyle güzelce hazırlanmak istedim. Sabah yüzümü yıkamıştım zaten. Şunu kullanıyorum son damlalarını. Isntree'nin Green Tea Fresh Cleanser ürününü. Bunun mini boyunu getirmiştim. Bir tane daha mini boy var yanımda. <laughs> Ürünler dayanmayacak gibi var. Allah'tan Yağmur büyük boy bir yıkama köpüğü getirmiş. Çok sevdiğim bir köpük. Onu kullanacağım. <laughs> Neyse ki iki kişi seyahat etmenin böyle <laughs> faydaları var. Şu spreyi sıkacağım yüzüme. D'Alba'nın e, First Spray Serum. Bundan şişelerce bitirdim. Benim en sevdiğim sprey serum diyebilirim. Fakat bunun pembe olanını daha çok seviyorum. E, ondan da yedekledim buraya geldiğimde. Çünkü Türkiye'de çok zor bulunuyor. Böyle antioksidan e, serum gibi düşünebilirsiniz bunu. Bir de bu L E D maskemi kullanacağım şimdi. Çünkü birkaç gündür böyle pilim çok bitik geliyor. Kullanamadım. E, arayı çok açmadan kullanmak istiyorum. Bir beş dakika kullansam bile çok fark ediyor. O yüzden aplikasyonunu da açıyorum buradan. Buradan kendi istediğiniz L E D ışıkları seçebiliyorsunuz. Zaten detaylı bir şekilde anlatmıştım. O videoyu da buraya koyayım, İzlememiş olanlar için. Ürünü kimler kullanabilir, kimler kullanamaz, kimlere uygun olur, aletten ne beklemelisiniz falan, bunlarla alakalı çok detaylı bir, bir video çekmiştim daha önce. Ben şimdi Smart Control kısmından istediğim ışığı seçeceğim. Sarı L E D kullanacağım. Sarı L E D'in özelliği kızarıklığı alması ve cildi sakinleştirmesi. Onunla beraber N I R L E D de açık zaten. O da çok daha derine inebiliyor. Kolajen üretimini destekleyen bir L E D türü. Özellikle bu tarz e, ürünlerde N I R L E D olmasına dikkat edin derim. Sarkmalara da iyi geliyor. Bu arada ben en çok sarkma konusunda fayda gördüm diyebilirim üründen. Bir beş dakika bu kalsın. Ben de birazcık işlerimi halledeyim bu sırada. Bir öncesi sonrası da yaparız. Hani kızarıklığı yatıştırdı mı onu da görürsünüz. Hamile ve emzirenler de kullanabiliyor bu arada. Bir dört dakika sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet, beş dakika oldu. Şöyle bir göstereyim. Şurada biraz kızarıklıklarım vardı. Onları hafifletti gördüğünüz gibi. Kızarıklık konusunda bayağı fark ediyor. O yüzden bazen sabahları kullanıyorum. Akşam kullanmak yerine. Özellikle e, benim gibi böyle hassas ciltliyseniz kızarıklık bakımı yapmak için de hani çok fazla ürün sürmek istemiyor olabilirsiniz. Hani ürünler irite ediyor olabilir sizi. Bu en azından hani invazif bir şey değil, cildi irite etme ihtimali de çok düşük yani gerçekten. <laughs> Hani bir ürün sürmeye kıyasla en azından. Şimdi burada arkadaşlar hava gerçekten inanılmaz nemli. Yani yüzde yetmiş nem. E, fakat hissedilen çok daha fazla. otuz beş otuz altı derece olması lazım. Bir bakayım havanın durumuna. otuz dört derece gözüküyor şu an ama hani o böyle hissedilen kırk falan gerçekten nem yüzünden. Kullandığım şeyler sayesinde aşırı yağlanma durumu da yaşamıyorum. Neyse ki normalde benim cildim böyle Yağ kütlesine döner yani bu havada. Bir önceki sabah rutininde de göstermiş olmam lazım bunu. Pure Choice markasının gözenek sıkılaştırıcı serumunu kullanıyorum. Bu tam anlamıyla yağlanma karşıtı etki gösteren bir ürün. İçerisinde hem yüzde on niasinamid var. Yağlanmayı çok güzel baskılıyor. Hem de yüzde iki çinko var. Bu da aynı şekilde yağlanma baskılayıcı özelliği var. Bir de yüzde iki salisilik asit varmış bunda. Dolayısıyla bunu haftada iki veya üçten fazla kullanmıyorum. Şu anda retinal de kullanmadığım için cildim çok rahat kaldırabiliyor. Ee, bu arada hamileler salisilik asit kullanabilir mi sorusunun cevabı yine doktorunuza sorun ama benim e, sorduğum kadarıyla yüzde ikiye kadar olan salisilik asit ürünlerini kullanabilirsin dedi bana kendi doktorum. Ee, sizin doktorunuz farklı bir uyarı yapabilir. O yüzden hani bu da yine doktorunuza sorun derim. Sabahları haftada iki veya üç kez kullanıyorum. Hem gözenek sıkılaştırma işini yapıyor. İçerisinde hamamelis elma suyu da var çünkü. Hem de yağlanmayı çok güzel baskı altına alıyor. Yani gün içinde böyle çok nemli bir iklimdeyseniz işe yarayacaktır. Salisilik asidi hani sabah sürmekte bir sakınca yok mu derseniz, eğer düzenli bir şekilde güneşten koruyorsanız ve güneş kremini tazeliyorsanız sıkıntı olacağını düşünmüyorum ama eğer deniz tatilindeyseniz bence kullanmayın. A H A, B H A ürünlerini deniz tatilinde kullanmamak daha iyi, daha iyi bir fikir olabilir. Bir de bir ürün ben sadece T bölgemi geçiyorum arkadaşlar. Kuru olan bölgelere kullanmıyorum. Bu aralar kuru, şu aralar yağlı. Eğer benim gibi karma ciltliyseniz ürünü bölgesel uygulamayı da düşünebilirsiniz. Ürünün içerisinde parfüm ve esansiyel yağ yok fakat yani çok hassas ciltlere uygun olmayacaktır bu ürün. E, çünkü içerisinde hem düşük miktarda asitler var hem de salisilik asit var. Niasinamid çok yüksek oranda var. Bu kadar yüksek oranda niasinamid ürünlerini hassas ciltler, çok hassas ciltler kaldıramayabilir. Bilginiz olsun. Daha çok yağlı cilt ürünü olarak görüyorum ben bunu. Hani kuru ciltler bile uzak durmalı bence. Ee, daha çok karma yağlı cilt ürünü. Ve hani böyle amaca yönelik bir ürün bu. Ve böyle şeyi seviyorum yani çok fazla katman bırakmıyor cildin üzerinde. Ve hani cildin üzerinde hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Onu çok seviyorum. Böyle katman halinde kalıyor ya bazen yapış yapış hissettiriyor falan. Bu öyle değil gerçekten. Hızlıca emiliyor. İşini harika yapan bir ürün. Ee, yani yağlanma karşıtı ürün olarak en beğendiğim serumlardan bir tanesi oldu. Yanaklarıma da Caudalie'nin e, Vino Perfect serumunu geçeceğim. E, bunda da Viniferin var biliyorsunuz. Benim en sevdiğim leke karşıtı ürünlerden bir tanesi. C vitamini içermeyen, özellikle böyle hamile ve emziren kişilere de önerilen e, ürünlerden bir tanesi bu arada. Nazik bir ürün. Fotosensitif de değil yani hani güneşe karşı e, cildinizi daha hassas hale getirmiyor. O yüzden yaz için güzel bir leke bakımı olabilir bu. E, bunu da böyle yanaklara geçiyorum. Bunun içerisinde squalane olmasına rağmen çok yağlı bırakmıyor cildi. Ben çok seviyorum gerçekten etkisini. Bundan daha önce ben şişelerce bitirdim. Sivilce izlerimde çok iyi etkisini görmüştüm bu ürünün. Şimdi göz kremime geçelim. E, Dermabien Dermis Vital göz kremini kullanıyorum. Bunda Argirel'in içeriği bulunuyor.
Bunda kırışıklık açıcı etkisi var. Ayrıca içerisinde bakır peptit kompleksi de bulunuyor. Bir de kafein hümektanlar da var. Gerçekten göz çevremi e, çok güzel yapan bir ürün bu. Özellikle böyle hani A vitamini türevlerini vesaire kullanıyorsanız böyle peptidli göz kremlerine bakabilirsiniz hamileyken bence. E, çünkü gerçekten böyle kırışıklık açıcı etkisi var. Fakat ben bunu ara vererek kullanmayı tercih ediyorum. Yani bir kutu bitiriyorum. Biraz ara veriyorum iki üç ay kadar. Sonra tekrar açıyorum bir tane. Bu da böyle şişelerce bitirdiğim bir ürün. Çok seviyorum etkisini. Kafein sayesinde su gözaltı şişliklerine de çok iyi geliyor. İçerisindeki o bakır peptit kompleksi ve bir de Argireline sayesinde de ince kırışıklığın açılmasına yardımcı oluyor. Şişenin sonuna geldiğimde genelde öyle bir etkisi oluyor. Böyle bir kaldırma etkisi oluyor yani. Çok çok memnun olduğum bir ürün. Yine aynı serinin e, kremini de getirmiştim yanıma. Böyle küçük bir kaba aktarmıştım. Bunu bavul videosunda gösterdim hatta. Bu böyle jel krem yapısında. Bunu şimdi süreceğim o yüzden. Çok hafif yanaklarıma, çok acıcık da alnıma geçiyorum. Şimdi mineral filtreli bir güneş kremi kullanacağım. Birazcık kurutuyor gün içinde. Altına böyle jel bir nemlendirici geçmek istiyorum açıkçası. Bu da anti-aging kremi aslında. Yani bunun içerisinde de yüzde bir neodermil bulunuyor. B C I P, Riboxil gibi patentli içerikler var bunun içerisinde. Çok güzel antioksidanlar var. Antioksidan desteği de sağlıyor aynı zamanda. Ve bunun içerisinde de Argireline bulunuyor. Dolayısıyla bu da aynı, aynı şekilde kırışıklık açıcı etkiye sahip. Benim hani piyasada en beğendiğim e, anti-aging kremlerinden bir tanesi yani. Bunlar elimde hep yedekli oluyor açıkçası. E, bir kutu bitirdikçe ara veriyorum. Tekrar kullanmaya başlıyorum sonrasında. E, az sürmeyi tercih ediyorum sabah kullanacaksam. Hani cildim e, kusmasın diye. Şu anda cildimin üstünde hiçbir katman yok ve çok güzel nemlendi. Yani güneş kremine iyi bir baz hazırladım diye düşünüyorum şu anda. Dermabien'in Dermis Vital kremini sabah akşam kullanabilirsiniz bu arada. Özellikle böyle otuz yaş, otuz beş yaş sonrasında çok uygun bir ürün. Böyle içerisinde A vitamini türevleri olmayan güzel bir anti-aging kremi arayışındaysanız böyle çok çok yüksek fiyatlı ürünlerle yarışabilecek bir krem bu. Hem patentli içerikleri itibariyle hem de yapısı, dokusu, ciltteki etkisi itibariyle gerçekten e, çoğu kişinin çok memnun kaldığını biliyorum böyle ve bir sürü cilt tipine uygun olur. Çok kuru cilde belki uygun olmayabilir. Onu söylemiş olayım. <laughs> Yağmur bu arada mesaj atıyor, işim bitti mi diye. Cildimin üstünde hiçbir katman kalmadı ve müthiş bir şekilde nemlendi. Ee, iyi nemlendirmek çok önemli. Özellikle de e, bu tarz böyle mineral filtreli ürünler kullanıyorsanız. Ben şimdi içerisinde çinko oksit olan e, bir mineral filtreli güneş kremi kullanacağım. Bunu aslında hem yüze hem vücuda kullanıyorum. O yüzden biraz fazla hızlı tükettim. Kaşığımı da unutmadım <laughs> bu tekrar. Bu ürünü de çok sevdim bu arada. Bu arada bir mineral filtreli ürünler dosyası çekmeyi planlıyorum. Çünkü özellikle hamile ve emziren kişiler çok fazla sormaya başladı bana. Hangi güneş kremlerine bakalım bir güncel dosya çeker misin diye. Güncel bir mineral filtreli ürünler dosyası çekeceğim. Yani daha önce anlattıklarımla beraber hangileri yok artık piyasada, hangileri var.
E, nerelerde bulabilirsiniz? İşte yeni çıkanları denedim mi falan, bunların hepsinden bahsettiğim bir video çekeceğim bu arada. Bu da işte son zamanlardaki favorilerimden biri oldu bu arada. Fakat dediğim gibi kurutabiliyor cildi. O yüzden altına mutlaka bir nemlendirici geçiyorum ben. Karma ciltli olduğum için. Özellikle yanaklarıma geçmeyi tercih ediyorum en azından. E, bu arada alnıma da biraz geçmem gerekiyor. Tamam, cildi fazla yağlanmasını istiyoruz ama aşırı kurusunu da istemiyoruz. Benim gibi böyle karma ciltliyseniz e, aradaki dengeyi bulmak gerçekten çok çok zor olabiliyor. Karma ciltler beni anladı bence. Böyle hani farklı yerlere farklı şeyler sürmeniz gerekebiliyor. Şimdi şunu bir dağılışını göstereyim size. Tabii mineral filtreli ürünlerden böyle aşırı büyük bir konfor beklememek gerekiyor. Şeffaf bitişli olamıyorlar içerisindeki çinkodan dolayı. Şeffaf bitişliyse de ben şüphelenirim açıkçası. İçerisinde sadece titanyum dioksit olanlar öyle şeffaf bitişli olabiliyor. Eğer içerisinde sadece titanyum dioksit varsa da yeterince iyi koruyamıyor demektir. Bilginiz olsun. Mutlaka mineral filtreli ürünlerde içerisinde çinko oksit olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Bu ürünü gerçekten sevdim bu arada. Mineral filtreli ürünler bazen bende topaklanma yapabiliyor. Bu ürün yapmadı ve çok hızlı bir şekilde dağıtıp cildinize oturuyor sonrasında. Böyle beyaz beyaz da kalmıyor, merak etmeyin. Hafif bir ton eşitleyici özelliği var diyelim. Ben bu arada ellerime de sürüyorum. Şuraya kenara ayırmıştım. Ellerime de mutlaka güneş kremi sürüyorum arkadaşlar. Ve mutlaka işte açıkta olan yerlerime de, mesela bacaklarım açıktaysa bacaklarıma da sürüyorum. Çünkü güneş şu anda gerçekten güçlü burada. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Şöyle bakıyorum dağılmamış kısımlar var mı diye. Kulakları da unutmayın bu arada, kulakları da sürün mutlaka. Gayet güzel dağıldı gördüğünüz gibi ve oturuyor cilde yani. Çok seviyorum bu ürünü gerçekten. Elimde başka mineral filtreli ürünler de var. Onları bitirince tekrar aynısını alacağım yani. Güzel bir ürünmüş bu. Ee, bir de o videoda işte titanyum dioksit meselesine de değiniriz isterseniz. Titanyum dioksitle alakalı bence çok fazla bilgi kirliliği var. Ee, ona da bir değiniriz isterseniz. Tabii ki e, kaçınmak isteyenleri yargılamıyorum bu arada. Tamamen kaçınmayı tercih eden kişiler olabilir. Ben kaçınmıyorum bu arada. Sebepleriyle de konuşuruz hepsini. Benim sabah rutinim bu kadar arkadaşlar. Cildimin biraz oturmasını bekleyeyim. Sonra e, çok hafif bir makyaj da yaparız beraber. Bir on dakika oldu. Shiseido'nun şu kışın ürününü kullanacağım. yüz yirmi rengi bendeki bu arada. Çok acıcık şunu şöyle dört yere geçiyorum. Bu kadar süreceğim sadece. Çok böyle e, cildimde katman olsun istemiyorum açıkçası. Renkli nemlendirici gibi düşünebilirsiniz bunu. Kapatıcı olarak da bunu kullanacağım. Natasha Denona'nın kapatıcısını. Çok güzel sabitlenen bir ürün. Ve gerçekten e, uzun süre kalıyor. Kıp-, kıpırdamıyor yani. O yüzden bunu hem yüze hem de göz altına geçeceğim. Hiç kuru kuru durmuyor gerçekten. Ciltle çok güzel bütünleşiyor bu kapatıcı. Çok çok başarılı bir ürünmüş. Yani biraz fazla övüldüğünü düşünmüştüm. İnternette yorumlarını görüp aslında almak istedim bunu. Hakikaten de övdükleri kadar varmış yani. Gerçekten güzel bir ürünmüş. Yüksek fiyatlı bir kapatıcı istiyorsanız kesinlikle şans verebilirsiniz bence. Bütün cilt tipleri memnun kalacaktır diye düşünüyorum bu kapatıcıdan.
Ee, böyle çünkü cilt gibi bir bitişi var. Yani çok kuru değil, çok mat değil. Çok arada güzel bir bitişi var gerçekten. Bu akşam Strokes konseri var bu arada. Strokes benim lisedeyken en sevdiğim gruptu. Hatta In The Sleeves makyajı videosunda anlatmış olmam lazım. Yani en sevdiğim grup oydu gerçekten ve bütün gençlik hayatım boyunca Strokes konserine gitmek hayalimdi gerçekten. <laughs> Ve e, bu konseri görünce de hemen Yağmur'a haber verdim. Dedim ki gidelim mi? Hemen dedik, hemen hemen gidelim. <laughs> E, öyle karar verdik aslında gelmeye. Yani Strokes konseri için geldik aslında biz buraya. Hazır buraya kadar gelmişken e, Japonya'ya da gidelim dedik. Yarın da Japonya'ya gidiyoruz, Tokyo'ya. Belki Kyoto'ya da uğrayacağız bu arada. Öyle bir hedefimiz var. Yapabiliriz umarım. Şu iki kalemi kullanıyorum. Flormar Ultra Thin Brow Pencil'la Unleashia'nın. Flormar'ı da kaşların dış köşelerine kullanıyorum. Sadece bunu kullanırsam biraz fazla koyu geliyor gözüme kaşlar. Şöyle ön kısmını bununla dolduruyorum dediğim gibi. Şimdi şu kısımları da Flormar'la dolduracağım. Bunun rengi bir tık daha koyu çünkü. Böyle daha iyi duruyor sanki. Şimdi şu krem allığı kullanayım diyorum. E, Fenty'nin cream blushlarından Summertime Wine rengi. Şöyle bir renk. Çok güzel bir renk bu. Biraz abarttım. Dağıtırız şimdi. Böyle güneşten yanmışsınız görüntüsü yaratıyor. Çok acıcık şuralara kontür de yapayım. Dün bu arada çok güzel giyinmiştik Yağmur'la ikimiz. Fakat herkes tişört ve şortla gelmişti. <laughs> Festivaldeki en şık insanlar bizdik yani. Normalde biliyorsunuz insanlar festivallere bayağı hazırlanıp gidiyorlar yani. Neden? Bir şaşırdık yani, dedik ki konserdeki en şık insanlar biziz, farkında <laughs> mısın diye. Birazcık chill de yapayım kendime. Kaşlarımı da Unleashia'yla sabitliyorum. Azıcık bir pudra da geçeceğim. Sadece T bölgesine. Ee, bu Huda'nın pudrasını getirdim yanımda. Bunu bitirmiştim. Tekrar doldurdum bu arada büyük boyunu alıp. Pufa yediriyorum bunu. Çok fazla gelmemesi için. Sadece alnın tam ortasına, çene kısmına. Şu R E M Beauty'nin e, mat farlarından, likit mat farlarından Thoughts rengini birazcık şöyle göz üstüne geçeceğim. Gözün üstünde böyle çok güzel renk eşitliği sağlıyor. Birazcık gölge veriyor. Göz kalemi olarak da M A C Color Excess göz kalemlerinden Serial Monogamist rengini kullanacağım. Ya bu kalemi bitirmek üzereyim. O kadar sevdiğim bir kalem ki. Ve gerçekten hani hiç kıpırdamayan jel, jel bir ürün. Koyu adaçayı gibi böyle değişik güzel bir rengi var gerçekten. Ve içerisinde çok güzel simler de var. Bunu hafif dağıtacağım bu arada.
Asla kıpırdamıyor bu kalem. Bu sıcakta bile test edildi, onaylandı. <laughs> Kirpiklerimi de kıvırıyorum hemen. Ray Beauty maskaramı süreceğim. Dudaklarıma da Banila Co'nun bu rujlarından Smoke Mauve rengi. Son olarak bir de bu Dior'un yeni çıkan allıklarından Cherry rengini süreceğim. Bunu da Yağmur bana hediye etti sağ olsun. Çok tatlı bir rengi var gerçekten. Bana diyor ki Çizem, Dior'un yeni allıklarından alma. Ben sana aldım. <laughs> Dedim tamam almayacağım. <laughs> Sen aldıysan tamam. Birbirimize sürekli kozmetik hediye ediyoruz zaten. Yanıma bir tek rujumu alacağım. Bir de e, S P F lip balm alacağım. Cosmed'inkini çok seviyorum. Bunu alacağım yanıma. Bu ikisi çantama geliyor benimle beraber. Şuradaki kontürü unutmuşum. Evet, umarım hoşunuza giden bir video olmuştur arkadaşlar. Eğer ürünlerle alakalı merak ettiğiniz başka şeyler varsa e, elimden geldiğince yanıtlamaya çalışırım. Yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.